on altı kaç on üç Şubat, on iki Şubat iki bin on altı, pardon yanıldım. Cuma günü Yozgat reyonundayız. A K M Yörek Fuarı'nda. Arkadaşımız Camız veya e, eski deyimle Camız, yeni deyimle Manda ürünleri satıyor. Bize anlatır mısınız ürünlerinizi, nedir, nasıldır, neden yapıyorsunuz?
Camız peynirim e, altı kilo sütten olur. altı kilo sütten bir kilo peynir olur. Ve çok yağlı olur.
Evet, yani çok yağlıdır.
Evet, çok yağlıdır.
Mesela bu
E, evet, bu, bu peynirimiz şekere, kolesterole, tansiyona ve sarılık hastalığını önler.
Ne, ne kadar ama?
sarılık hastalığını önler diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Karaciğere faydalı. Şu da camızın bir ürünü.
Bu da e, bu da camız peyniri. Bu da küflendirilmiştir. Bu bir sene iki ay beklettik biz bunu.
Esas o ilaç.
Bu da altı ay beklettik.
altı ay beklenen.
Evet, çanaklarda oluyor zaten.
Esas bekleyen bu.
Evet.
Tadına bakabilir miyiz?
Şöyle çanakların içinde.
Bunu kırıyorsunuz sonradan tabii, değil mi?
Yok. Bu kırıldı arabada getirirken.
Evet.
Bu çanakların içinde bekliyor bu peynirler.
Camız peynirleri, manda peynirleri bu.
Evet.
Bunun içine bekliyor. Yozgat yöresine ait ilginç bir durum var ortada sayın izleyiciler.
Evet, Yozgat'ın. Ve biz bunlara basarız. E, peyniri suyunu alır ve toprağa gömeriz. Toprakta beş ay bekler.
beş ay bekliyor.
beş ay bekledikten sonra topraktan çıkarırız biz bunu.
Evet, çok güzel.
E, böyle bu şekilde dökeriz işlerini, çıkarır dökeriz, satarız.
Çok güzel ya camız.
Camız ne?
Az, manda, manda. Manda en güzel peynir o. Bunlar diğer şeyler de var galiba. Ee, yoğurdu da var camızın.
Camız yazdığını iyi olmuş. Manda yazmış. İkisini de yazmış.
Manda yuva yapmış Söğüt dalına diye bizim
Camızı kimse çoğu bilmez de gerçi.
Burada manda olarak biliyorlar, evet.
burada çemen.
Evet.
Gene Yozgat yöresine ait. Bu ne? Pekmezi oluyor. Ne pekmezi?
Pekmez çalması, üzüm pekmezi.
Üzüm pekmezi. Bu ne? Alıç pekmezi.
Alış.
Kuşburnu pekmezi.
Kızılcık.
Kızılcık.
Marmelatlar.
Marmelat oluyor artık.
Evet.
Yani. Koyu oldu mu marmelat, sıvı oldu mu pekmez.
Evet.
Çekimlere izin verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hayırlı işler, bol, bol kazançlar.